Fenerbahçeli futbolculara Gaziantep F K galibiyeti çok iyi geldi. Takım üzerindeki baskı sona erdi. Tedesco'ya güven tazelendi. Taraftarın tepkisinin odağındaki iki isim, Youssef En-Nesyri ve Anderson Talisca, attıkları ikişer golle hem taraftara kendilerini affettirdi, hem de özgüvenleri yerine geldi. Fenerbahçeli futbolcuları C O Ş T U R A C A K Prim Fenerbahçe'de gözler şimdi de hafta sonu oynanacak Beşiktaş maçına çevrildi. Derbiden mutlak üç puan almak isteyen yönetim de kesenin ağzını açmaya hazırlanıyor. Aslında Fenerbahçe'de Stuttgart, Gaziantep F K ve Beşiktaş maçları için prim sistemi vardı. Aradaki Stuttgart maçı nedeniyle Karagümrük maçı dahil edilmedi. Eğer bu hafta Beşiktaş derbisi kazanılırsa bir iki ila bir virgül beş milyon euro civarı prim açıklanacak.